Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kurabiye yapacağım. Kurabiye yaparken de sizlerle birlikte yapmak istedim. Ben bu kurabiyeyi daha yeni evli olduğum zamanlarda Müge Ok'tan tarifini almıştım. Hatta şurada şeyim açık. <laughs> Şöyle göstereyim. Bu videodan izleyerek yapıyorum. O zamanlar çok sık yapıyordum. Bayağıdır yapmadığımı fark ettim ve canım istiyordu son günlerde de. Yine dedim ki açtım videosunu, yine oradan yapayım. Yani normalde Starbucks kurabiyesi diye geçiyor ama benim için Müge Ok kurabiyesi. Çünkü ilk onunla öğrendim ve onun sürekli onun videosunu açarak yapmaya devam ettiğim için benim için bu Müge Ok kurabiyesi. Başlığımı da bu şekilde yazacağım <laughs> muhtemelen. Ee, teşekkür ediyorum ona da buradan, eğer videomu izlerse bilmiyorum ama. Ee, şimdi yine bu kurabiyeden yapacağım ama ben bu sefer iki ölçü yapacağım. Çünkü bir tık az oluyor. Ben karşı komşum dün bana bir şeyler göndermişti. Ona da tabağını geri verirken bu kurabiyeden vermek istiyorum. O yüzden iki ölçü yapacağım. Size de iki ölçü olarak göstereceğim ama alt kısmı, açıklamalar kısmına tek ölçü olan tarifini yazarım. Ee, önce size malzemelerimi göstereyim. Normalde tek ölçü olan tarifte bir yumurta kullanılıyor ama ben iki ölçü yapacağım için iki tane yumurtam var. Yine aynı şekilde iki paket vanilya var. Kabartma tozu bir çay kaşığı, ben iki çay kaşığı koyacağım. Bir çimdik tuz koyuluyor. Ben şundan şöyle bir iki döndürerek koyarım. Burada tereyağım var. Tereyağı iki yemek kaşığı, ben dört yemek kaşığı kullanacağım. Burada yarım su bardağı un. Ben yine bir su bardağı kullandım. Su bardaklarım biraz büyük olduğu için tam doldurmadım. Aynı şekilde bir su bardağı şeker kullanıyorum. Burada damla çikolata var. Bunu göz kararı ekleyeceğim. Burada da bitter çikolatalarım var. Bitter çikolata da bir buçuk paket normalde. Ben şöyle şu yarım iki buçuk paket gibi kullanacağım. Bir de işte damla çikolata ekleyeceğim. Bu şekilde tarifi yapmaya başlıyorum hemen. Önce tereyağını eriterek başlayacağım. Tereyağı erirken ben de o arada yumurtayı falan çırpacağım. Tereyağını kesemedim ama dört yemek kaşığı koyacağım. Şu iki yemek kaşığı gibi oldu. Biraz büyük kestim. Şu üç, şu da dört olsun. Bunu bu şekilde eritip içerisine bitter çikolatalarımı kıracağım. Onları bunun içinde eriteceğim. Buraya da şekerimi, şu bir bardak şekerimi koyuyorum. Biraz fazla oldu ama bakalım <laughs> nasıl eriteceğiz. Daha sonra üzerine bu iki yumurtamı kırıyorum. Biraz kötü kırdık ama kabuk kaçmadı neyse ki. Ben vanilyayı da bu aşamada ekliyorum çünkü yumurtanın kokusu kalıyor bazı şeylerde. Bunda kaldığını görmedim gerçi ama ben çoğu şeyde vanilyayı da böyle şekerle çırparken eklerim. O yüzden buna da şimdi ekleyeceğim. Sonra bunları güzelce çırpıyoruz.
Tereyağım şöyle göstereyim. Eridi tamamen. Bunun içine çikolatalarımı atıyorum. Ben önce bunu biraz böyle kendi halinde bekletiyorum. Daha sonra spatula ile karıştırarak tamamen erimesini sağlıyorum. Bu şimdi beklerken ben yumurtayı biraz daha çırpayım. Çikolatam da şöyle tamamen eridi. Şimdi bunu buradaki yumurtalı karışımı da iyice köpürttüm. Bunun içine ekliyorum. Şöyle tamamen sıyırayım. Spatulalar mükemmel bu arada. Bunlarla bayağı hiç ziyan etmeden her şeyini sıyırabiliyoruz. Normalde kaşıkla falan da yapabilirsiniz ama ben bu şekilde hepsini alabildiğim için bu çikolatalı kabı da ıslatmazsanız birazcık zor çıkıyor. O yüzden ıslatmanızı tavsiye ederim. Şöyle koyayım. Biraz da bu şekilde karıştırayım. Sonra da unlarını ekleyeceğim. Unları ekledikten sonra artık e, çırpıcıyla karıştırmıyorum. Daha sonrasını spatula ile devam ediyorum. Çünkü unu ekledikten sonra şey oluyor. Eğer hızlı çırparak, bir çimdik de şöyle tuz ekleyeyim. Hızlı çırparak karıştırırsanız un bir şey aktive mi oluyormuş, bir şey oluyormuş. Daha böyle e, ekmekimsi bir şeye dönüşüyor. Bunu da göz kararı ekleyeceğim ama iki çay kaşığı kadar olması gerekiyor. Şöyle koydum. Bunu da aslında bunu eleyerek eklesem daha iyi olur. Eleğim yok. Şununla şöyle eleyerek ekleyeyim. Bunu biraz kontrollü bir şekilde ekliyorum kıvamına göre. Çünkü undan una fark ettiriyor kıvamını. O yüzden duruma göre eklerim diye yavaş yavaş ekliyorum. Henüz olmadı. Bunu da ekleyelim biz.
Bir de damla çikolatamı da bu aşamada ekleyeyim. Karıştırırken o da karışsın. Ben bu paketin hepsini koyacağım çünkü paket çok küçük. Anca yeter herhalde. yüz grammış bu arada bendeki damla çikolatanın gramı. Biraz küçük bir paket. Normalde daha büyük oluyordu. O yüzden hepsini ekledim. Bu sefer bir çok oldu <laughs> sanki. Bakalım kaç tane çıkacak. Normalde yaklaşık on tane falan çıkıyordu diğer e, tarif, yani tek ölçü yaptığımda yaklaşık on on iki tane falan çıkıyordu. Ölçünüze göre değişir tabii, ne kadar büyük koyduğunuza göre. Şöyle göstereyim. Şöyle bir kıvamı oldu. Biraz yumuşak oluyor bu arada. Bunu hatta şeyde kaşıkla koyacağız. Dondurma kaşığınız falan varsa onunla da kolay olacaktır. Ben böyle iki kaşık kullanarak diziyorum. Yağlı kağıt serilmiş tepsiye. yüz seksen derecede dokuz dakikaydı sanırım. dokuz ya da on dakika pişiyor. Ama ilk böyle sanki piştiğinde yumuşak gibi oluyor ama daha fazla pişirirseniz de sertleşiyor. O yüzden tam dokuz dakika dolduğunda fırından çıkarın. Birazcık da soğumasını bekleyin. O kendini topluyor o zaman. Bayağı güzel oluyor. Benim hamurum tamam. Şunu sıyırayım. Bunu biraz isterseniz dolapta da bekletebilirsiniz. Daha kolay tepsiye dizmek adına. Ama ben direkt koyuyorum. Fırınımı da çalıştırdım zaten. Böyle şimdi bunları tepsiye dizeceğiz. Biraz aralıklı dizmeniz gerekiyor bu arada. Çünkü biraz yayılıyorlar. O yüzden tamamen bitişik bitişik yapmayın. Yapışırlar birbirlerine. Aslında üç sıra bile biraz fazla oluyor ama şekillerini ben çok önemsemiyorum açıkçası. Ama böyle biraz kaşıkla daha yuvarlak bir şekilde verebilirsiniz isterseniz. Ben bu ilk tepsiyi fırına atıyorum.
Diğer tepsiye dokuz tane oldu. Buna da üç, altı, sekiz tane. Yani toplamda on yedi tane kurabiye çıktı. Şunu da iyice sıyırayım. İlk tepsiyi dokuz dakika pişirdikten sonra bunu atacağım. Çünkü iki tepsiyi aynı anda pişirdiğimde bir tanesi güzel pişmiyor. O yüzden bu sefer ayrı ayrı pişmeye, pişirmeye karar verdim. Zaten kısa sürede piştiği için çok da sorun olmayacaktır sanırım. Piştikten sonra yine sizinle paylaşırım. Tam on dakika geçti. Şöyle göstereyim. Çok güzel oldular. Kabardılar bayağı ama bu kabarıklıkları sönüyor. Elim yandı. Şöyle ilk tepsim pişti. Bunu bir dört beş dakika beklettikten sonra yiyoruz bu arada. Şu an hem tepsiden alınmıyor bu şekilde yumuşak oldukları için hem de çok sıcak zaten. Birazcık bekletip yemenizi tavsiye ederim. Bu şekilde tepsiden de kolayca çıkıyor ama birazcık sönecekler. Ama yine de çok lezzetli. İkinci tepsiyi de fırına veriyorum. Bir on dakikada bunlar pişecek. İkinci tepsimiz de pişti. Oy, bunu da çıkarayım. Şöyle aradaki farkı göstereyim. Bunlar ilk çıktığında böyle bayağı bir kabarık oluyorlar. Daha sonra şu şekilde sönüyorlar. Şuradan birazcık tırtıklamış olabilirim. Lezzetleri bayağı bayağı iyi. Tam on dakikada çıkarmaya özen gösterin. Çünkü on dakikayı geçtiği zaman daha böyle kıtır kıtır oluyor. Yine güzel oluyor ama kıtır oluyor. Bu sefer de o istediğiniz yumuşaklığı elde edemiyorsunuz. Bu şekildeyken aşırı yumuşak, böyle brownie gibi. Bayağı güzel bir kurabiye. Şöyle tabağıma da koydum. Sizinle beraber de tadına bakalım. Aşırı güzel. İçi görünüyor mu bilmiyorum ama yumuşacık gerçekten. Baya baya iyi. Ama tabii ki biraz kalorili bir tarif. O yüzden çok sık yapılabilir bir tarif değil bence. Eskiden ben bayağı yapıyordum bunu sık sık <laughs> ama şu an çok zaman oldu yapmayalı yani. Ama gerçekten çok çok güzel. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Bu arada Müge Ok'tan aldığım tarifi de onun videosunda aşağıya bırakırım. İsterseniz onun videosuna da <laughs> bakabilirsiniz. Çünkü sonuçta ben ondan öğrendim. Ondan aldım bu tarifi. Ona da ayrıca teşekkürlerimi iletiyorum buradan da. Onları da çok seviyorum. Ben yeni evlendiğim zamanlar o da yeni evliydi. O zamanlar ben böyle boşluktan onları böyle farklı YouTube kanalları keşfetmiştim. O zaman onu da keşfetmiştim ve izliyordum. Daha sonra o da o hamileydi, bebeği oldu. Hatta büyüdü bile bebeği. Şimdi benim de bebeğim var. Düşünün. Hala da onu severek takip ediyorum Instagram'dan da YouTube'dan da.
Ee, izlemek isterseniz siz de kanalına da bakabilirsiniz. Umarım e, tarifimi denersiniz. Eğer denerseniz bana Instagram'dan fotoğraflarını paylaşırsanız ben de sayfamda paylaşırım. Gerçekten çok güzel bir kurabiye tarifi ve pratik de, öyle çok çok da zorlamıyor insanı, çabuk oluyor. O yüzden denemenizi tavsiye ederim. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.